<clears throat> Şimdi dünyanın yuvarlak olduğuna dair 3 ayet daha okuyacağım. Hem o konuyu bitirelim. Mevla Teala Araf suresi 97-98'de iki ayet söylüyor bize. Allah için iyi dinleyin. 14 asır önce okuma yazma bilmeyen bir insana verdi. Övgüler ve selam üstüne olsun. Normal bir adam bunu bilemez. Allah buyurdu. Kasabaların halkı geceleri uyurken onlara gelecek baskınımızdan güvende midirler? Kıyamet ne zaman gelecek bize? Habersiz bir anda. Bir baskın. Buradaki kelime, Allah'ın kıyamet için seçtiği kelime baskın. Kasabaların halkı güvende mi? Kıyameti o gece vermeyeceğimizden güvende mi? Güvendeler mi? Diyor. Sonraki ayette yahut kasabaların halkı kuşluk vakti eğlenirken baskınımızın kendilerine gelmesinden güvende midirler? Bakın, bir halktan gece vakti baskın verebiliriz diyor. Bir halka da gündüz vakti baskın verebiliriz diyor. Bu neyi ima ediyor? Bu ayet-i kerime dünyanın yuvarlak olduğuna işaret ediyor. Çünkü bir yer gündüzse dünyada tam tersi olan yer gecedir. Güneş aynı anda dünyanın tamamını aydınlatabilir mi? Aydınlatamaz. Bir tarafı aydınlatıyorsa muhakkak %50 arka taraf karanlıktır. Burada kıyamet ansızın geleceği için ve aynı anda her iki tarafa da geleceği için, bir tarafta gündüz olacak, bir tarafta gece. Her iki tarafa da geleceği için Allahü Teala bu iki ayetle dünyanın yuvarlak olduğunu bize ispat etmiş oluyor. Bize delillendirmiş oluyor. Bu iki delili. Bir tane daha delili var. Ey cin ve insan topluluğu. Önce cinlere sesleniyor, sonra biz insanlara sesleniyor. Göklerin ve yerin kuturlarından geçmeye gücünüz yetiyorsa haydi çıkın. Kuturlar demek çaplar demektir. Çap oval, daire demektir. Allahü Teala bu ayette göklerin ve yerin dairelerinden çıkmaya, geçmeye gücünüz yetiyorsa hadi çıkın diyor. Göğün dairesinin ismi ne? Atmosfer. Birinci tabaka, dünyanın bir üst tabakası atmosferdir. Sonra daha altı tabaka daha vardır. Yine Kur'an mucizelerinden bir tanesi, Kur'an göğün üstündeki 7 tabakadan bahseder. 14 asır önce. Şu ayetleri, şu bilimsel ayetleri bir okusan iman edeceksin zaten. Ama vaktin yok. Film izlemekten, zina yapmaktan, uyuşturucu çekmekten vakit bulamıyorsun. Bir okusan aciz kalacaksın, mecbur iman edeceksin. O göğün tabakasından çıkmaya gücünüz yeter mi diyor Allahü Teala. Hadi yetiyorsa gücünüz çıkın diyor atmosferden. Devam ediyor ayet. Çıkamazsınız. Ancak bir imkan ile çıkabilirsiniz. İmkan. Nedir imkan? Bir teknolojik alet yaparsın.
Bir uzay mekiği kurarsın. Yer çekiminin sistemini verdiğin güçle, fırlatma gücüyle ortadan kaldırırsın ve uzay mekiğini uzaya çıkartırsın. O kuturdan geçersin. Yani o daireden, o çaptan çıkarsın. Bir üst kademeye, atmosfere çıkabilirsin. İmkan, ancak bir imkan ile çıkabilirsin diyor. Allahü Teala geleceğe dair imkanların olacağını da bu ayet-i kerimede işaret ediyor. Neden Allah daire diye hitap ediyor? Çünkü dünya bir daire, bir çap. Dünyanın üzerindeki gök katmanları da birer çap halinde. Bakın Einstein.